Biriyle konuşurken göz teması ne kadar sürmeli?
Şimdi bu nasıl bir göz? Yani kimin gözü? Açalım şu kafayı bir enişte denen bir adamla göz göze gelmenin zaten bir alemi yok. Gözler hemen kaçırılabilir, kaçırırsın. Ama bir sevdiğinle, birisiyle, bir kadınla bir sohbet etmek için can attığın biriyle berabersen göz göze gelmek, göz göze kalmak zaten önemli bir şeydir. Gözlerini kaçırmana da gerek yok.
Para dilenen veya bir satıcı vesaire ise.
Gökyüzünü gösteririm ve Allah versin derim. Ama şöyle de bir kural vardır bak, bunun bonus bir bilgi. Birisi istiyorsa, isteme eylemini gerçekleştirmişse vermek zorundasın.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
O göz teması kurulduysa.
Göz teması, möz teması hiç önemli değil. İstedi mi adam? Yani o adam o seviyeye geldi. İstedi senden artık bir şey. Sen vermek zorundasın. Dilenci dediğin için. İsteyene vereceksin. Göz temasına gelince dediğim gibi sevdiğin birisi, sohbet etmek istediğin birisi, aşık olduğun birisi ise saatlerce göz göze bakabilirsin. Bunda hiçbir problem yok. Gözünü kaçırmana gerek yok.